Bilmiyorum bakalım. Ben bulurum diye düşünüyorum ama bakalım Destek almak
Efendim Memduh Emir burada. Harun burada. Harun bir bak bakayım Harun. Aferin. Bu da Seher'in şeyi, Seher'in çocuklar. Kız küçük kız bana bak. Ay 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 ay. Bak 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 bak.
Kız mı lan o?
Yok bu abla o küçük.
Bulurum, iş bulurum da bakacak kimse yok. Ha? O da anca
Bak. Prenses burada, Pamuk Prenses. Bana bak kız.
Var.
Ay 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 ay.
Hiçbir yer olmadığı için.
O, ba o bazen hep böyle duruyor.
Bunu aldım. Bunu aldım son zamanlarda da şimdi
Yine bak anne hadi bak.
Ama görünce çocuklar büyük duruyor be. Yok, o da e, küçük büyüğü altı, küçüğü dört. Eylül.
Kayabiliyorum ben.
Memduh Emir bak. Bak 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 bak. Baby baby.
Hadi kay.
Bakalım dokuzuncu ayında ondan sonra on aydan sonra ben de biraz sosyalleşeceğim inşallah.
Anne ben oradan kayabilir miyim?
Ha?
Oradan kay.
Kayabilirsin ama dikkat et Eylül.
Bak.
Mama.
Hadi sen de. Tadına bak.
Ay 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 fıstığa bak fıstığa.